Arkadaşlar Dikkat Hoca VAA kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle temel kavramlar konularını konuşacağız. Temel kavramlar mutlaka her yıl soru gelen önemli konulardan birkaç tanesi. Bir, hatta bunu birkaç bölüm halinde inceleyeceğiz. Önce sayı kümelerini konuşacağız. Te, önce en büyük en küçük değer konuşacağız. Tek, çift, pozitif, negatif sayı konuşacağız. Ardışık sayılar konuşacağız. Faktöriyel konuşacağız. Basamak analizi ve çözümleme konuşacağız. Bölme ve bölünebilme konuşacağız. Temel kavramlar çok önemli konu ve mutlaka beş altı tane her yıl sınavlarda soru gelen bir konudur diyelim ve başlayalım. Önce sayı kümelerini bir tanımlayalım. Önce sayılarımızı, rakamlarımızı bir bilelim. Çünkü soruları ona göre çözeceğiz. Önce rakamla başlayalım. Rakam bildiğiniz üzere sıfırdan başlar. En küçük rakamımız sıfır. En büyük rakamımız da dokuzdur. Sıfırdan dokuza kadar tam on tane rakamımız var diyeceğiz. Bir daha söylüyorum. En küçük rakam sıfır, en büyük rakam dokuz. Biraz sonra sorularda kullanacağım çünkü. Sonra doğal sayı diyeceğim. Doğal sayıyı N harfiyle gösteriyoruz. Doğal sayılarımız sıfırdan başlar, sonsuza kadar devam eder. Eğer sayma sayısı derse bana, sayma sayısı dediğimiz şey de sınıfı saymak istesem nereden başlatırım? Birden. Birden başlatırım, sonsuza kadar götüreceğiz. Eğer tam sayı derse bize, o zaman hem pozitifleri düşüneceğiz hem de negatifleri düşüneceğiz. Yani eksi sonsuzdan başlayacak. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki ve sonsuza kadar devam edecek. O zaman şunu söyleyelim mi? E, tam sayılar hem pozitif hem negatif diyeceğiz. sıfır, sıfır tam sayıdır. Burası önemli çünkü. Ancak nötrdür diyeceğiz. Yani pozitif de değildir, negatif de değildir. O zaman biz pozitif tam sayıları başlatırken nereden başlatacağız? Birden başlatacağız. Negatif sayıları da eksi sonsuzdan nereye kadar götüreceğiz o zaman? Eksi bire kadar götüreceğiz diyeceğiz. Şunun farkındayız. Pozitif sayılar sıfırdan uzaklaştıkça büyür. Ancak negatif sayılar sıfıra yaklaştıkça büyür. O zaman şunun farkındayız. En büyük negatif sayımız, tam sayımız tabii ki de eksi birdir diyeceğiz. Bir daha söylüyorum, sıfır tam sayıdır ancak nötrdür. Pozitif tam sayılar, bunları da z artı ile göstereceğiz burada. Negatif tam sayıları da z eksi ile göstereceğiz. Onlar da eksi bire kadar yer alacak diyeceğiz. Burası umarım anlaşılmıştır. Önemli ve detay bir yer burası. Sonra rasyonel sayı diyeceğim.
Rasyonel sayıları Q harfiyle göstereceğiz. Daha sonra bunu anlatacağız uzun uzun. A bölü B şeklindeki ifadeler, yani pay ve paydadan oluşan ifadeler. Burada dikkat etmem gereken şey A da B de tam sayı olacak. Doğru. Yazalım mı bunu? A da B de tam sayı. Tek bir koşulum var. Bunu sürekli söyleyeceğim. Payda asla sıfır olmayacak. Payda sıfır olursa ifade tanımsız olur diyeceğiz. Rasyonel sayılarda detaylı konuşacağız. Şunu söyleyeyim o zaman. Aslında her rasyonel sayı, şöyle diyeyim daha doğrusu, her tam sayı aslında bir rasyonel sayıdır değil mi? Mesela üç bölü bir. E, o da bir rasyonel sayı. Paydasında bir bir var. Gizli bir bir var. İrrasyonel sayı diyeceğim. İrrasyonel sayıyı da Q'nun üzerine şöyle bir çentik atacağım. İrrasyonel sayı şu demek. Net değeri olmayan sayılar. Pi sayısı gibi üç virgül on dört küsur gidiyor ya. Kök iki sayısı gibi bir virgül kırk bir küsur gidiyor. Kök üç sayısı gibi, logaritma tabanı e gibi. Bunlar irrasyonel sayılardır. Şöyle diyeyim mi? Net değeri olmayan sayılardır. Ama mesela karekök öyle değil. Karekök dördün değeri var. iki. Bunların net bir değeri yok. Ve tüm bunları kapsayan, hepsini kapsayan sayı, reel sayılar, gerçel sayılar, aslında bildiğimiz tüm sayılar. Bunların hepsinin birleşimi diyeceğim. Yani içinde sıfır da var, bir bölü iki de var, kök üç de var, eksi on yedi de var. Tüm bunları kapsayan sayılara da reel sayılar diyeceğiz. Özellikle eşitsizliklerde çok da fazla konuşacağız reel sayıları. Burası anlaşıldıysa eğer hemen sorulara başlamak istiyorum. En büyük, en küçük değer sorularıyla bir konuya, şu örneklere girmek istiyorum. Şimdi önce soruyu dikkatlice okuyalım. Tanım kümesi çok önemli. A, B, C birer rakam. Şu ifadenin toplamın en büyük değeriyle en küçük değerinin farkını sormuş bize. Şimdi bak soruyu iyi oku. A, B, C rakam diyor da birbirinden farklı rakam diyor mu? Yok. Ha, o zaman ben bunlara aynı rakamı verebilirim. Dikkatli okumam çok önemli. Şimdi ben önce bir büyük yapmaya çalışayım burayı. İfadeyi büyük nasıl yaparım? Artı olanları toplayayım, negatifleri de hiç çıkartmayayım derim. E, artı olanlar A ve C. Bu arada bunlar çarpım durumunda değil mi? Biz onları yazmıyoruz bile artık. Yan yana demek çarpma işlemi demek. Şu A ve C'ye en büyük rakamları verelim. En büyük rakamımız nedir? dokuz. E, o zaman B'ye de en küçük rakamımız sıfırı vereyim. Niye böyle veriyorum? Bir daha söyleyeyim. Hep toplayayım.
Hiç çıkartmayayım ki sonuç büyüsün istiyorum. E o zaman buradan ne gelecek? üç kere dokuz yirmi yedi. Hiç çıkartmayayım sıfır. beş kere dokuz kırk beş. kırk beş yirmi yedi daha elli iki yetmiş iki mi olacaktır? En büyük değerini bulduk yetmiş iki. Şimdi en küçük değerini bulacağım. En küçük değeri de ne demek? E bunun tam tersi. Hiç toplamayayım, hep çıkartayım. O zaman bunlara sıfır değerini vereyim. B'ye de en büyük rakamımı vereyim ki negatife doğru daha da küçülsün. O zaman burası sıfır. Burası eksi on sekiz. Burası da sıfır. Sonucumuz ne geldi? Eksi on sekiz. Sakın toplamayasın. Orada da tuzak sordum. Farklarını sordum. yetmiş iki eksi eksi on sekiz. Buradan da sonucumuz ne gelecektir? Artı doksan gelecektir diyeceğim. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. Başka bir soruda kullanmak istemiyorum. Burada yürüyelim istiyorum. Eğer şey deseydim A, B, C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere deseydim ne yapacaktım? Orası önemli. Şimdi o zaman ikisine dokuz veremeyecektim. Birine dokuz, birine sekiz. Kime dokuz, kime sekiz veririm? Şimdi bak beş ile çarptığıma göre buna dokuzu tercih ederim. üç ile çarptığıma göre buna da sekizi veririm. O zaman üç çarpı sekiz, bu gene sıfır zaten. iki çarpı sıfır, beş çarpı dokuz. Ne geldi buradan? yirmi dört. kırk beş daha. Ne geldi? kırk beş, kırk dokuz, altmış dokuz mu olacaktır? O zaman en büyük değerimiz altmış dokuz olacaktır. En küçük değerimize bakalım. sıfır sıfır veremeyeceğim. Birine sıfır vereceğim, birine bir vereceğim. Şurası bir kere dokuz tamam. iki çarpı dokuz tamam burası. Şimdi bunu sıfırla çarparsam buradan sıfır gelecek. üç ile toplayacağım. Yani buraya bir vereceğim. üç ile toplayacağım. Buna sıfır, buna bir verirsem beş ile toplayacağım. E tabii ki de ben az toplamayı tercih ederim. O yüzden buraya sıfır, buraya da bir veririm ki çok toplamayayım. E burası üç. Burası eksi on sekiz. Buradan da ne gelecektir? Eksi on beş gelecektir diyeceğim. Yani düşünerek karar verirseniz daha iyi sonuç alırsınız diyelim. Başka bir soru. A ve B farklı iki rakam olmak üzere. Burayı iyi oku. A artı B toplamı kaç farklı değer alır? E şimdi biz A artı B toplamının bir en küçük değerini bulalım. Bir de en büyük değerini bulalım. En küçük değeri ne olur? Normalde sıfıra sıfır vermek istiyordum. Farklı rakam dediği için ne yapmak durumundayım? sıfırla bir veririm. O zaman en küçük değerimiz neymiş? bir. En büyük değerini bulayım. Normalde dokuza dokuz vermek isterdim. Farklı diyor. O zaman dokuza sekiz veririm. Bu da en büyük değerim olacaktır.
E bu aradaki tüm değerleri alır mı? E alır. Mesela sıfır ile iki desem iki değerini alır. E ne bileyim işte dokuz ile yedi desem on altı değerini alır. Demek ki bu aradaki tüm değerleri alır. En küçüğü buldum, en büyüğü buldum. Kaç farklı, kaç tane demiş? birden on yediye kadar tam on yedi tane değer alır diyeceğim. Farklı rakam demeseydi ne yapacaktım? sıfıra sıfır alacaktım. dokuzda dokuzda alacaktım. O zaman on sekiz en büyük değerimiz. En küçük değerimiz de sıfır. on sekiz. Bir de sıfırımız var. on dokuz tane değer alır diyecektim. Eğer farklı rakam demeseydim. Dikkat edeceğim kısım burası. Bir sonrakine bakalım. A ve B ne demiş bana? Doğal sayı. Doğal sayı diyorsa nereden başlıyorduk? Sıfırdan. En büyük çarpımlarını sormuş. En büyük ve en küçük değerini soruyor. Şimdi sen zaten bunlarda mantığını biliyorsundur. Ne yaparız? Sayıları birbirine ya yakın alırız ya uzak alırız. E ikisini de değerlendirelim biz. Önce uzak alalım. Doğal sayı diyor ya. Birine sıfır verelim, birine yirmi. E bu en uzak durum değil mi? Sayı doğrusunu düşünürsen sıfır nerede, yirmi nerede? En uzak durum. Bir de yakın alalım. on ile on olur mu? Şey demiş miyim? Birbirinden farklı demiş miyim? Yo, dememişim. O zaman en yakında on ile on olacaktır. E sıfır ile yirmiyi çarparsam en küçük değeri ne olacaktır? sıfır. on ile onu çarparsam en büyük değeri de ne olacaktır? yüz. Toplamlarını mı sormuş bu bana? Toplamları ne gelecektir? yüz gelecektir. Şey deseydim, birbirinden farklı deseydim o zaman on ile on veremezdim. Birine on bir, birine dokuz verirdim. O zaman da çarpımları on bir ile dokuzun çarpımı doksan dokuz olurdu. Bir şey daha söylemek istiyorum. Buraya doğal sayı demiştim ya. Burayı doğal sayı vermeseydim de pozitif tam sayı deseydim ne yapacaktım? Çünkü tanım kümesi çok önemli, ona göre çözeceğim. O zaman sıfırla başlayamazdım. Pozitif tam sayılarım nereden başlıyordu? birden. O zaman bir ile on dokuz değerini verirdim. Çarpımları da o zaman ne gelecektir? bir ile on dokuzun on dokuz olacaktır diyeceğim. En küçük, en büyük değer durumları. Bunlara dikkat edelim ve ona göre yorum yapalım. Geldim. Gene bu sefer çarpımını verdim. Toplamını sordum. Ne demiş gene? Doğal sayı. Ne benim olayım? Bir uzak vereceğim, bir yakın vereceğim. Şimdi sıfır veremem burada. Çünkü sıfırla bir sayının çarpımı sıfır olur. O zaman ne vereceğim? bir ile kırk sekiz. bir ile kırk sekizin çarpımı da kırk sekiz gelecektir. Toplamları da o zaman en büyük ne olacaktır? bir ile kırk sekizin kırk dokuz.
Bir daha söylüyorum. Neden sıfır veremedim? Doğal sayı sıfırdan başlıyor. E, sıfırla bir rakamın çarpımı sıfır olur. kırk sekiz olmayacağı için. bir ile kırk sekizi düşündüm. Bunlar uzak durumlar. Bir de yakın alayım bunları. kırk sekizin çarpanlarını düşün, birbirine yakın. altı ve sekiz mi olacaktır birbirine yakın? Evet, bu da yakın durum. altı ve sekizin toplamı da ne gelecektir? on dört. Bize nelerini sormuş bu sefer? Soruya dikkat et. Farklarını sormuş. O zaman ne gelecektir? otuz beş. Bir tane daha soru yapalım istiyorum. iki tam sayının çarpımı. Ha, dikkat. Tam sayı. Tam sayı deyince aklıma ne gelecekti? Negatifler de gelecekti. E, o zaman biz gene aynı muhabbeti çevireceğiz. Bir birbirine yakın alacağız, bir birbirine uzak alacağız. bir ile kırk iki alabilirim, uzak. altı ile yedi alabilirim, yakın. Şimdi buradan toplamlarını mı sormuştu bana? Bir toplamlarına yazalım. Toplam. bir ile kırk ikinin toplamı kırk üç. altı ve yedinin toplamı on üç. Ama negatiflerini de düşüneceğim dedim. Eksi bir ile eksi kırk ikiyi çarparsam da kırk iki olur. Eksi altı ile eksi yediyi çarparsam da yine kırk iki olur. Eksi bir ile eksi kırk ikiyi topladım. Eksi kırk üç. Eksi altı ile eksi yediyi topladım. Eksi on üç. Kimi sormuştu bana? En azı. O zaman en az, en küçük değerimiz ne olacaktır? Eksi kırk üç olacaktır diyeceğiz. Şu an için bir giriş yaptım. En büyük, en küçük tanım kümesi olarak. Bir sonraki videoda daha iyi sorular çözmek üzere. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Başarılar.